Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu an kullandığım telefon Redmi Note 10 Pro. Size bugün Redmi Note 10 Pro'da sistem güncellemesi, yani yazılım güncellemesi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Şu an genel olarak Türkiye'de, Türkiye genelinde daha doğrusu Redmi'lere yazılım güncellemesi, yani sistem güncellemesi gelmiyor. Şimdi size kısaca şöyle anlatayım. Şurada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmına geldiğinizde telefon hakkında çıkıyor yani üstte. Telefon hakkında basıyorsunuz. Orada size sürümünü söylüyor. MIUI 13 sürüm yani. Onu gösteriyor size. Buraya bastığınızda işte sizin şu anki kullandığınız sürümü gösteriyor. Ben daha önce güncelleme yaptığım için yani siz buraya direktmen otomatikman girdiğinizde burada güncelleme yap diye bir seçenek çıkacak size. Siz ona basacaksınız ve devamı gelecek. Yani tekrardan gösteriyorum. Çok basit zaten. Ayarlar kısmına geldiniz. Telefon hakkında girdiniz. Yani şurada sağ sol köşedekine basıyorsunuz. Zaten burada hani güncellemeyi yapmış olduğum için gözükmüyor. Ama size güncellemeyi yapmadıysanız burada güncelle olarak çıkıyor zaten. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Güle güle.